Aldıktan sonra bakım yaptınız mı?
Bakım yaptılar sanki.
Heh.
Tam bilmiyorum da.
Şimdi burada takip edeceğin şey şu. Bunu bilgi amaçlı da söyleyeceğim. Araçta bakım nedir? Araçta bakım 10.000 kilometre bir yapılır. 10.000 kilometre yaptıysan bu araçla bakım yapılacak. Bakımda ne değişiyor? Motorun yağı değişiyor. Bir. Yakıt filtresi değişiyor. Yağ filtresi değişiyor. Ondan sonra hava filtresi değişiyor. Ve polen filtresi değişiyor. Tamam. Günlük bakımları da var aracın. Mesela günlük bakım derken nedir? Mesela her araca binmeden önce etrafında bir dolaşın. Lastikleri inmiş mi? Eğer inmişse, yere kadar yapışmışsa o aracı hareket ettirmemen lazım. Çünkü lastik, yani jant lastiği yarar. 100 liralık 200 liralık masraf olur 5000 lira. Böyle günlük bakım ve 10.000 kilometre bir bakım lazım. Yani eğer servis bakımla aldıysan aracı, serviste bakımı yapılmıştır. Ondan sonra sen 10.000 kilometrede bir bu aracı takip edeceksin. Gaz ve geç, buna takılma. Takılma. Gaz ve git. Bu kadar.
Genel.